Herkese merhaba. Şimdi denklemler komutuna bakacağız. Parça açıyoruz. Ön bir sketch açıyoruz. Denklemler komutu bir ölçümüzü sabit alıp diğer ölçülerimizi ayarlamamıza yardımcı olacak. Nasıl örneklendirelim? Burayı 250 diye atayalım. Burayı da 110 diye atayalım. Kalınlığı da 50 olarak, 100 olarak verelim. Denklemler komutuna araçlar, denklemler ya da kişiselleştir, komutlar, araçlar, denklemler şeklinde ulaşabiliriz. Denklemlere tıklıyoruz. Denklemler seçeneğine tıklıyoruz. Parçaya tıklıyoruz. Emekleye tıklıyoruz. 110. 110 için fonksiyonlar, dosya özellikleri, ölçüm seçenekleri mevcut. Çeşitli fonksiyon atamaları yapabiliriz. Dosya özelliklerinden yoğun hacim atamaları yapabiliriz. Bir defa daha tıklıyoruz, eşittir oluyor. 250'ye tıklayalım. Oradaki ölçüyü aldı. Artı 20 diyelim. Yorumlara tıklayalım. Daha sonra 110'a tıklayalım. 250 artı 100 diyelim. Tamam dediğimiz anda D1 çizim ölçümüze bağlı olarak D2 çizim ve D1 yüksek ekstrüzyon değişim gösterecek. Bunun için tropik tuşumuza basacağız. Parçamız verdiğimiz yeni ölçü bağlamlı değişim gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.